Sesini de birazcık şöyle bir versek. Yeter galiba ya. Evet yeter. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Into the Dead ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız etkinlik Reckoning. Şansını çok zorladın ve şimdi bedelini ödüyorsun. Yeni yan hikaye hesaplaşmada aranan ve canını kurtarmak için kaçan Mason olarak karanlıkta mücadele ediyorsun. Ardından böyle bir kaplan var arkadaşlar. Kaplan oynayacağız. beş gün falan var. Bir oynayalım. Bir bakalım hikayesine. Güzel bir şeydir belki. Evet, bir de şunu alalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, devam edelim. Devam, devam, devam. Aç bakalım ilk. Görelim, görelim. Silah sesleri, patlamalar uzakta, helikopter sesleri duyulur. Selam asker, öldün galiba. Ayağa kalk. Mason nefes almaya çalışır.
Son of a bitch.
Helikopterden mi atladık?
Still here.
Into the Dead iki Reckoning. Hoş geldiniz arkadaşlar. Cake.
Damn it.
Kahretsin. Reis ne yapacaksın reis? Söylediğim gibi arkadaşlar, şimdi şunun sesini birazcık kısalım. Şunu da birazcık şöyle kısalım. Ha, en güzeli. Ee, bu arada
Where'd you go?
bir saniye reis. Heh. Arkadaşlar ilk bölümleri her zamanki gibi göstermeye mi lazım? Ardından sadece hikayeyi dinleyeceksiniz ve biz başlayalım hadi. Bakalım bu sefer kimlerle oynayacağız. Bir şey söyleyeyim mi? Zombiler yok. sekiz yüz metreye kadar geldik ha. Zombiler hala yok. Ha şöyle. Çıkın abicim şöyle. Şöyle çıkın ya. Sizleri göremiyoruz ya. Bu arada grafikler baya bir yüksek arkadaşlar. O yüzden kaliteli. Onu da söyleyeyim. Baya yüksek grafikler ya. Bu yetenek çok hoş. Eyvah. Abi burada ölebilme ihtimalim var ya. Ay kurtulduk o sarıdan. Böyle yerin altından çıkıyorlar. Hiç sevmiyorum ya. Kaç kere öldüm orada ya.
Tamam, bitti.
That's it. That's it. Looks like your dinner, pal.
<laughs>
Huh?
Orada kamp var. Kampa gideceğiz.
Well, I'll be damned.
Baksana şu işe. Anlaşıldı, kampa gideceğiz. Orada gitmeyi tavsiye etmiyorum ya. Belli olmaz orada kaç kişiler, dört mü, beş mi, altı mı? iki üç kişi olsa daha iyiydi. Ama gene de sen bilirsin be reis. Bakalım. on üç, on sekiz, bir tane de bundan alalım. Evet. Lütfen hikayeyi göster. Lütfen hikayeyi göster. Ha, bir kişi varmış burada. Tamam.
Careful. Okay, hillbilly boy. Toss whatever you're carrying and put your hand on your head.
Koy bakalım.
It's just you out here?
Yeah.
Yeah. I got bad news. I'm taking your shit. It ain't personal. Times are tough, you know.
Where are you headed for?
Fuck you, that's where.
Fine.
<laughs> İyi.
Say, I've, I've got a
Ne diyeceğim sana, bir teklifim var.
We got us a town north of
Burada yeni bir kasabamız var. Yiyecek var.
If you're willing to work,
Hiç çalışmaya niyetin varsa yardım işinize yarar.
we could use the help times are tough.
Aynen dediğiniz gibi.
I ain't going anywhere with you.
Senin hiçbir yere gitmiyorum dostum.
All right.
You hillbillies alone.
Eyvahlar olsun, yalnız olana düştür, onu kaldıracak biri yoksa.
What is that?
Yabancı.
Poetry?
Bu ne şimdi, şiir falan mı?
Script.
Kutsal sözler.
Don't follow.
Beni takip etme. Evet, koşalım şimdi.
Yeah, wish I had these back in
Evet reis, devam devam edelim. Yani adam yalnız değilmiş. Bu arada o adam şeyin adamına çok benziyordu. Papazın adamına çok benziyordu. Peder daha doğrusu.
He was a lookout. Uh, should have got rid of that hillbilly hick fuck.
<laughs>
Here they come.
Birazcık zor be kanka. Harbiden zor. Oğlum bir iki kişi falan yok mu ya? Kalabalık gelin ya, biraz kalabalık gelin, mermilerim azaldı. Kalabalık gelseniz daha iyi. Bunun gibi. Eyvah, orada testere gördüm. Alabilecek miyim acaba ya? Testere, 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 testere. Testereyi alabilecek miyim? Hayır, alamam ya, alamadım. Aha, aldım. Nasıl aldım? Nasıl aldım abicim ben onu? Ha işte burada. Hayır. Ben burada kolay kolay ölmem. Nereye geldik?
Clear.
Kurtuldum. Tamam. Evet kanka, kurtuldun da ben öyle kolay kolay kurtulduğunu zannetmiyorum ya. Ben senin öyle kolay kolay kurtulduğunu zannetmiyorum ama gene de sen bilirsin. Ee, ben bir video izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sandıktan çıkan mühimmat ve on altı seviyelik bir silah.
What the hell?
Hello, friend. You left so soon.
Merhaba dostum.
I never introduced myself. Name's Silas.
Uh,
Now, I know you said not to follow, but the thing is, we can't just let you go. Me, I like you just fine. But our leader, you see, well, he got himself a temper, and he ain't fond of no trespassers or stinking thieves for that matter.
Pek haz etmiyor. Ya da kokuşmuş hırsızlardan.
So I got another proposition for you.
Sana bir teklifim daha var.
You surrender right now, and we won't burn you alive.
Hemen teslim olursan seni diri diri yakmayız.
Why don't you think that over, friend?
Bunu bir düşün derim dostum.
well, guess we're doing this the hard way then.
Pekala, sanırım bunu zor yoldan yapacağız. Yani hakikaten diri diri yanacaksın ha reis, yani diri diri.
Blackwater fucks lost their goddamn minds.
Oh, where you going?
Abicim
Don't be rude. My friend came all this way to meet you.
bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu hala konuşuyor. Bir dursun bence ya. Kaydı durdurmayacağım ben. En mantıklısı öyle çünkü kaydı durdurmamalıyım. Durdurursam sıkıntı. Mermim kalmadı. Bana mermi gerek. Ya bir git ya.
We smell here. But you ain't no soldier, are you? Not anymore. No.
Aynen kanka, aynen beni yakalayacaksın.
You like lousy deserted.
Tabi tabi. Senden kolay kolay kurtulacağım. Bekle sen bekle. Kurtulamazsın falan söylüyor arkadaşlar. Öyle diyeyim. Nereye geldik biz? Bu kadar yani ha? on iki dakika olmuş ha. İyi iyi, güzel, fena değil. Arkadan birazcık konuştu da az da olsa anlayabildik ya.
Devam oğlum, devam.
Should have stayed in bed, buddy.
Yatakta kalmalıydın dostum. İşte orada ateş edin. Koş la koş koş. Devam. Nereye uçtun oğlum, nereye? Ha, zombiler iyi. Önce tabancalar, sonra taramalı silahlar, ardından oklar mı ya? Güzel bir mağaraya girdik. Mağara denilmez de maden diyelim biz ona. Madene girdik. Ben bir video izleyip geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Güzel, buradan da iki tane daha aldık. on bin, yirmi beş bin ve ardından elli bin. Evet, devam. on altı ve şöyle. üç tane kaldı. Hadi bakalım.
Call yourself a soldier. You're a goddamn waste of space is what you are. Get moving! Go!
Galiba biraz hayal gördü bu adam.
Damn it.
Devam edeceğiz abicim, devam.
Oh.
Çıkar aga, çıkar çıkar. Ya abicim çıkarsaydın ya. Çıkarmazsan da olur, kan akardı yoksa kansızlıktan ölürdün. Yavaş mı ilerleyeceğiz? Yoksa hızlı mı? Hızlıymış. Ufacık bir deliğe girdik. Tamam.
Oh, you gotta be kidding me. Oh, come on.
Oh, God.
İğrençtir abi.
Fuck is that?
Bu da neyin nesi? Aynen abicim. Kanalizasyon gibi orası ya. Ya üzüldüm lan bir taraftan. Kanalizasyon gibi yer orası ya. Sağa ve sola doğru anlaşıldı. Sandıktan çıkan mühimmat bir kere daha olsun ya. Aceleye gerek yok. Tamam. Çok iyi. yirmi saniye geldik. Nereye geldik bu sefer? Çıkış var mı en azından buranın ya? Koş. Eyvah.
Oh, hey, fellas. Beautiful morning, ain't it?
<laughs> Aynen aga aynen. Çok güzel sabah.
Go on, then.
Tamam o zaman.
Finish it.
No, friend.
Bitir işimi. Hayır dostum.
We ain't done with you yet.
Seninle henüz işimiz bitmedi.
We're just getting started.
Daha yeni başlıyoruz. Acaba bu sefer ne yapacaksın acaba? Reckoning. Yeterince eğlendin mi? Kendini hazırla. Ne oldu? Asitli bir şey mi döktüler üzerimize? Ne yaptılar ya?
Uh,
Tamam.
oh, <laughs> I don't fucking believe it.
Buna inanamıyorum. Garcia? Evet, hakikaten Garcia'ymış.
Hey, Corporal.
Selam onbaşı.
How'd that plan work out for y'all?
Plan nasıl gitti?
Fuck you, Mason.
Shit.
<laughs>
I thought you'd be happy to see me.
Beni gördüğüne sevinirsin diye düşünmüştüm.
After all that no one left behind talk.
Kimse arkada bırakmaz laflarına ne oldu?
Oh, you fucking asshole.
Seni.
Where are they?
<laughs> Çocuklar nerede?
They're gone, Mason. Cutter, Shaw, they're all dead.
Onları kaybettik. Mason, Cutter, Shaw.
And we'll be joining them soon.
Hepsi öldü.
Ah, oh, Corporal.
Biz de yakında onlara katılacağız. Ha, hadi ama onbaşı.
You think these yokels can hold soldiers like
Bu ödülü bizim gibi askeri tutabileceğini mi düşünüyorsun?
Where's your fighting
Benim savaşçı ruhuna ne oldu?
Ugh.
There we go. So, if it's all right with you, Corporal, I say we bust the fuck out of this cultist shithole.
<laughs> Helal lan. İyi ki de ucunu çıkarmamışsın ha. Güzelce güzelce o iplerle kesersiniz artık ya. Nereye gitsek hep Garca ile karşılaşıyoruz ya. Hakikaten ilgimi çekiyor bu arada. Çok iyi yapmışlar. Hayatta kaldın. İyi iyi, fena değil. Güzeldi. Ama çok zor be abicim, çok zor. Harbiden çok zor. Ee, dört yüz, beş yüz. Ee, bu sefer hangisini oynasak? dört yüz, beş yüz. Bu sefer kıyametle oynayacağım ben ya. Evet, e, böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Bir dahaki hikayede bu özel yani serbest bırak ve ölümcül bir orman yangınından kaç. Orman yangının gibi bir yere gideceğiz şu an. Başka bu var galiba. Ya da bu var. Biz bunu oynamadık bu arada. Bunu oynayacağız. Bunu oynadık mı emin değilim arkadaşlar. Buna da bir bakar, bakarım YouTube'dan. Oynamadıysak bunu da videosunu da çekerim. Evet, e, buraya kadar izlediyseniz de videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.